Evet, yirmi beş Ocak saat on dört sıfır sıfır yine sizin için Manisa'daki Renault bayisindeyim ve buradaki fiyatları sizinle paylaşacağım. Öncelikle Megane bir üç T C E D C yüz kırk beygir özellikle engelli muafiyeti sınırında olmasıyla aranan bir ürün, fiyatı dört yüz otuz altı bin lira seviyesinde karşımıza çıkıyor. Clio cephesi, Taliant, Captur hemen hemen tüm ürünlerden içeride görebiliyordunuz. Burada da Touch paketli bir Clio'yu görüyoruz. Clio'nun en optimum paketi olan Touch paket maalesef yüzde yetmişlik Ö T V diliminde yer alıyor. Bunun karşılığında da gördüğümüz rakam üç yüz altmış altı bin lira seviyesini gösteriyor. Aracımızda renk farkını ve yedek lastik farkını da görebilirsiniz. Taliant tarafında bu bayide üst paket olan Touch paket gözüküyor. Touch paketle beraber burada metalik renk farkıyla karşımıza indirimli bir rakam çıkıyor. Tabii Taliant için bu indirim sizin için ne ifade eder onu bilmiyorum. Touch bir sıfır Turbo Xtronic doksan beygir metalik renk farkı ve yedek lastik farkı olduğunu siz de fiyat listesinde görebilirsiniz. Kampanyalı fiyat ve liste fiyatı alt alta dört yüz beş bin liradan üç yüz doksan beş bin liraya inmiş durumda. B segmenti S U V'ler arasında iddialı bir giriş yapan Captur maalesef yüksek fiyatın kurbanı olan ürünlerden bir tanesi. Captur cephesine baktığımızda da yine kampanyalı indirimli bir fiyatın gözüktüğünü görüyoruz. Touch paket bir üç T C E D C yüz kırk beygirlik versiyon, burada opsiyonları da görüyorsunuz. Liste fiyatı beş yüz kırk altı bin lira, kampanyalı beş yüz otuz üç bin liralık rakamla karşımıza çıkıyor. Bugün bu showroom'a girmişken size içeride bulunan araçları ve fiyatları da paylaşmak istedim. Fiyatlarla ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.